Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar hemen bir sesi kapatayım.
I bring you the gift of darkness.
Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar şu sesi de kapatayım. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Bizim kulübümüze gelmeyi unutmayın. Arkadaşlar bizim kulübümüze gelmeyi unutmayın. Bu bizim kulübümüz. Ama gereken kupa arkadaşlar on bin kupa sınırı. Arkadaşlar bu şimdi Squeak'le oynayacağım. Arkadaşlar başka videoların da gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Şimdi arkadaşlar bir ki aldık. Arkadaşlar kolay oldu bu maç biraz. Arkadaşlar yendik. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar Squeak'imiz bronz bir oldu. Gördüğünüz gibi. Hemen aksesuar falan alacağım. Arkadaşlar kime alsam? Neyse. Arkadaşlar aksesuarımız hayırlı olsun. Max'e aksesuar almışken oynayalım.
Arkadaşlar benim kulübüme gelip de de V S isteği atabilirsiniz. V S atabiliriz istiyorsanız. Buna hatta video çekmemi istiyorsanız böyle söylersiniz, çekerim arkadaşlar. Şimdi aksesuarımızı deneyelim. Arkadaşlar öleceğim. Arkadaşlar şimdi şöyle bir canımız dolsun. Ulti basacağım. Şimdi bastım ultiyi. Arkadaşlar öleceğim. Nita'yı aldım. Arkadaşlar bu turu yenildik. Neyse arkadaşlar daha yenilmedik. Daha bitmedi. Comeback olabilir her an. Her şey değişebilir. Ama kötü haber, aksesuarımız bitti. Arkadaşlar Nita'yı aldım. Canımız dolsun, ultiyi basacağım. Bastım. Arkadaşlar comeback geliyor. Hadi arkadaşlar. Kötü olan aksesuarımız bitti. Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar öldüm, öldüm. Hadi bizim takım yapabilir.
Şu adam bana benziyor lan. Evet sana benziyor Recep. Acaba yerli biri mi bu dersin? Üstü olduğuna göre yerli olabilir. Aklıma bir plan geldi Nurullah.
<clears throat>
Bir şansımı deneyeceğim. Tuttu tuttu. Tutmadı ha.
Arkadaşlar hadi. Kutu açılımı videoları da gelmesini ben de istiyorum arkadaşlar ama kutu gelmiyor. Kutu geldiği an, en ufak bir star hediyesi olduğu an bile shorts çekelim belki ya da video da çekebilirim, bilmiyorum. Arkadaşlar sizce Lola alır mı? Bence alır gibi duruyor. Çünkü ben de biraz şey oynuyor. Arkadaşlar hadi hadi. Arkadaşlar yendik. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz.